Garip. Ya oğlum, ya oğlum sen mal mısın? Sen nereye gidiyorsun ya? Sabahtan beri biz senin için geldik ya. Sen nereye gidiyorsun ya? Ha? Sen niye yer değiştiriyorsun ya? Sen niye yer değiştiriyorsun? Sen mal mısın ya? Sen mal mısın ya? He? Oğlum ben seni kaç kere dövdüm lan? Çok dövdüm diye mi oluyor lan bu senin? He? Çok dövdüm, çok patakladım diye mi oluyor? Çok sevdim diye mi oluyor lan? Yat lan, yat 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 yat. Gel buraya, gel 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 gel. Gel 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 gel. Öyle yok öyle. Hadi bak, hadi bak.
Ver bir iki kemik ya.
Vereceğim tabii ya, vereceğim ya.
Gel lan buraya.
Şşt. Baba. He? Şerefsiz. Kıkı çıkmıyordu.
Ya abi sanki var ya böyle.
<laughs> Sen yaratık gibiydi ya. Allah binlerce şükürler olsun.
He? Lan ne kadar güzel olmuş.
Baba. Gel buraya gel. Garip gel. Demek ki bak ben sana dedim ya en son burada gördüm diye. Gel hadi gel gel gel.
Abi bu beskeni buraya buna ayrı koyacaksın. Sen tek takılıyorsun burada.
Ya işte buraya şey yap.
Bir yere götürme bunu, bırak burada dursun. Lan helal olsun sana lan hayvan.
Hadi bakalım. Çok şükür.
Buna bir de tasma takla bir ara.
Yiğit. Serhat Yiğit olmaz.
Vallahi.
Hadi bakayım, hadi bakalım. Ben seni yerim ya. Seni yerim ben ya.
Bir garip hikaye sizinkisi.
Ama iyileşti işte. Ama Allah var. Uğraştırdı ama güzel oldu yani.
Kaç lira yedi lan sana?
Ya para artık.
Çok gitti değil mi?
Sırf 500 lira şey ver. Neyse şimdi videoda.
He açık.
Kaç videoda. Allah bilsin ya, onun şeyi yok yani. Yediği içtiği helal hoş olsun. Kıymet biliyor ya. Senin dediğin hesap insana yapsan insan bir gün kafana kalkar veya işte ne bileyim nankör eder, yapmadan ki der.
Maşallah.
Bunda öyle bir şey yok işte. Karşında yani.
Arada bir böyle suya da vitamin atacağım ya.
Ya işte denk getirmek önemli. Şenol devamlı durmuyor ya burada.
Aha, şu eşek.
Artık bu mobilya sabit.
Lan it.
He?
İt kurusu seni.
<laughs> Garip. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Baba baba. Aferin. Yanıyor yanıyor. Sıcak ya, yanıyor. Oğlum sen herkesten toplusun ya.
Nasıl bir pezevenk ya.
<laughs> Lan video açık oğlum. <laughs> Neyse bir şey olmaz, o kadar olur ya.
İyisin iyisin.
<laughs> İt gibisin hesabı ha. Keseriz ya. Hadi bakalım.
İyi güçlenmiş Serhat, biliyor musun?
YouTube Serhat Yiğit. Çok şükür, çok şükür. Maşallahı var. İlk geldiğinde çok şey çekti. Birkaç diş yedi. Bir iki kere. Ağlattı beni lan. Vallahi ağlattı ya.
Bu arabada nasıldı lan? Ne haldeydi lan? He?
O sen ne diyorsun? O bitikti zaten. Kucağımda götürdüm veterinerde, kimse bir tanesi yanımda bile durmadı. En son bakmadılar bile sokak hayvanı diye. Eve götürünce işte o zaman tamam mı Şenol? O zaman toparlamaya başladı. Ya işte ya cinsine göre hayvana bile onlar bile paraya göre şey veriyorlar ya. Cinsine göre her şey. Ama bilmiyorlar ki fani işte ha. O cinsine göre değer verdiğin, para için değer verdiğin şey ah 2 metre 2,5 metrekare, başka bir şey yok.
Bunu öyle fazla tutmaz.
Heh, bir de kefen bezi, silikon ve pamuk tercihe göre. Yapacak bir şey.
Tıraşlar mezar. Bakım hizmeti.
<laughs> <laughs> Neyse ya. Hadi bakalım.
Buradan da reklam gelir.
<laughs> Ya ne olur ondan sonra aylık 40 lira verirler ki bizim mezarımıza baksın, süslü gözüksün, yeşil gözüksün.
Değil mi? Yok yok. Ben mezarımızın başına.
Mezar bizden sorulur.
Ağaçlar mezar.
Kırcalar, kırcalar. <laughs> Neyse reklama gir hadi bakalım. Ha?
Olsun.
Kendine gel ya. Serinledin. Yemekte garanti. Oh! Yavuşak 4 tur attık senin yüzünden.
Lan oralara yatma, karıncalar gelir.
Bir şey olmaz. He? Su mu yakıyor lan bu araç? Millet gibi mi yapalım? Yolda kaldık. Bize yardım gönderin. <laughs> Bilmem ne yapalım. Mazotumuz bitti. Gazımız bitti. He?
Vay oğlum.
Ama millet de bunu seviyor biliyor musun Şenol? Gel buraya.
Gel.
Millet de bunu seviyor biliyor musun?
Evet.
Lan ben internette bu bakımcılara bir bakıyorum. Anam dersin ki sanki bunlara harcadıkları paranın hepsini kendi ceplerinden harcıyorlar. Millete bir çemkiriyorlar.
Millet sevaba ortak olmanın peşinde. Öyle götünü yerim ayağı yok.
Öyle tabii.
Öyle ne la?
Şşş, gel buraya gel.
Ev yapacağım, cennetten arsamı satın alacağım. Öyle bir şey yok. Hani köpek.
Lan baktıkları 10 tane köpek milletin parasıyla bakıyorlar. Kendi ceplerinden baksın.
Öyle öyle.
Eğer ki vallahi var ya yardım parası falan gelmesin bir tanesi yüzüne bakarsa.
Mümkün mü?
Şerefsin var ya önüne koyduğun su kabını devirir. Hoş diye de bunu taşlarlar bak. Ama işin içine para girince işte hepsi bir candan oluyor, bir samimi oluyor.
Yani
Hani ben bunlara hayatımı ömrümü adadım diyene bakıyorum bir bakıyorsun oho. Bekçisi, bakıcısı artık aile şirketi olmuş bilmem ne.
bunlara hayatını adayanların bir villası, 4 dairesi var.
O kadar, o kadar. O kesin.
2-3 tane dükkan oluyor.
O kadar. Allah yedirmesin.
Hayvanları sömürüyorlar.
Ne olacak yani? Yoksa vallahi hiçbiri yüzüne bakmaz. Durumda onu göster.
Nasıl mümkün mü ya?
Ve bir de böyle şey yapıyorlar. Millete bir cevap veriş tarzları var. Dersin ki sanki Allah Allah. Lan milletin gönderdiğini onlara veriyorsunuz. Başka bir şey yok.
Yani.
Ya da verdiğiniz kadar yani. Tamamını da vermiyorsunuz. Neyse bakalım ya. Bazı yerlerini keseriz, bazı yerlerini kesmeyiz. Garibin altına izleyen olursa izler.
Aa, çok iyi, çok iyi maşallah.
Sen ne diyorsun ya? Eskisini biliyoruz ya. Lan siz bunun neler çektiğini nereden bileceksiniz ya? Ancak internetten bileceksiniz. YouTube'a bakacaksınız, Instagram'a bakacaksınız. Oradan bileceksiniz. Hadi bakalım.